Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolara, faize ve enflasyona baktığımızda önümüzdeki günlerde gerçekten büyük sürprizlere hazır olmamız lazım. Elbette bunlarla ilgili tahminler var. 3 aşağı 5 yukarı sizler de ne olabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Ama bakın, siyasette öyle büyük değişimler var ki rakamlar, veriler bize öyle işaretler veriyor ki işte hem dolarda hem faizde hem enflasyonda dediğimiz gibi bizler için yeni rakamlar kapıda. Şimdi bunları analiz etmemiz lazım. Siyasetteki değişimi, yol ayrımlarını ortaya koymamız lazım ki bizler böyle ezbere konuşmadan hakikaten başımıza bir ne gelecek? Ailemizin başına ne gelecek? Şirketimizin başına ne gelecek? Borçlanıyorsunuz, borç veriyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. Bütün bunların sonu nereye varacak? İşte bunları rahat rahat çözebilelim. Sırayla gidelim arkadaşlar. Bakın, rezerv biriktirmeye çalışıyor Şimşek. %50 bir politika faizimiz var dedik. Dünyanın en büyük tefeci faizi. Ama ve lakin burada bir takım sıkıntılar çıkmaya başladı. Nedir sıkıntılar dediğimizde 26 Temmuz'la sona eren bir haftalık dönemde yaklaşık rezervlerin 5.89 milyar dolarlık bir düşüş gösterdiğini görüyoruz. 19 Temmuz haftasında 153.9 milyar dolar olan rezervler bakıyorum 148 milyar dolara inmiş. Zaten yaptığım swapları çıkartıp net rezerve baktığımda da yine bir 5 milyar dolarlık bu verdiğim bilgiyle paralel bir azalma görüyorum. Arkadaşlar, bir programın ortasında devlet iç borçlanma senedi, yani tahvillerden satışlar ya da o rezervin düşüşü vesaire, bunlar hayra alamet değil. Bunları tartışmıştık. Bunun üstünde daha fazla durmayacağım. Ama ve lakin önümüzdeki dönemde ekonomi sadece ekonomi demek değildir. Finans sadece finans demek değildir. Siyasetin durumu da ki siyasi alemde yer alan partiler bir şekilde başarılı olmak için, varlıklarını devam ettirmek için ne yazık ki bizlerin çıkarları yerine partinin çıkarlarını gözeterek hareketler ediyorlar, kararlar veriyorlar. İşte bakın, bununla ilişkili olarak siyasi cepheden bir haber var. Nedir dediğimizde gelsin ekrana bakalım arkadaşlar. Bakın, buradaki hadise nedir? Özer Sencar Bey, Metropol Araştırma neyi getirdi? Medyada görmüşsünüzdür belki. Son zamanlarda ülkemizde ekonominin iyi mi yoksa kötü mü yönetildiğini düşünüyorsunuz diye bir soru sormuş ve cevaba bakın arkadaşlar. Kötü yönetildiğini düşünüyorum %81.3, iyi yönetildiğini düşünüyorum 16.3. Bu 16.3 arkadaşlar AKP'nin oligarşisi arkadaşlar. Bütün büyük kaynaklar bunlara aktığı için iyi yönetildiğini düşüyorlar ve aşağıda da partilere göre dağılımı görüyorsunuz. Elbette hal böyle olduğu zaman ne olur? Tabii ki bu olay gider arkadaşlar. Neye yansır? Oylara yansır.
Yine milletvekili seçimi olsa kime oy verirdiniz diye bir anket var. Kararsızlar dağıtıldığında görüyorsunuz CHP'nin oyu %33.8, AKP'nin oyu %26.1 olarak hesaplanmış. Bu aradaki muazzam bir fark, AKP'nin son 20 yılda efsanevi seçim sonuçlarını düşünecek olursak hakikaten çok sıkıntılı bir noktada olduğunu bize gösteriyor. Peki yani burada bu makasın açılmasında en önemli olayın ekonomi olduğunu biliyoruz. Burada o zaman bu verileri yan yana toplayıp baktığımızda dolar ne olur, faiz ne olur, önümüzdeki dönemde bir erken seçim olur mu olmaz mı, aileyi ve işi yönetirken size kullanabileceğiniz bu verilerden elde ettiğim sonuçları paylaşmak istiyorum. Bir, gördüğünüz gibi zaten Erdoğan'a, Şimşek'e çok büyük bir tepki var ve AKP'nin oyu kim ne derse desin çok büyük bir havuz medyası ellerinde olduğu için propaganda yapıyorlar ama yoğun miktarda bir erime var. İkincisi, bakın neden dediğimizde siz yandaş şirketlerin 660 milyar liralık vergi borcunu siliyorsunuz ama 96 milyar lira ve Mart'tan önce de AKP'ye ait olan belediyelerin borcuna saldırıyorsunuz. Ha, şimdi CHP'ye geçmişler. Ama 31 Mart'tan önce kim yönetiyordu arkadaşlar bu belediyeleri? Elbette AKP yönetiyordu. Dolayısıyla halka hizmet eden organların boğazını sıkmak demek de bir alerji yaratır. Ve en önemlisi, en önemli alerji sebebi şu. Bakın 6 ayda bütçe açığı hep söylüyorum 747 milyar lira değil mi? Siz bu açığı kime kilitliyorsunuz? Vatandaşa kilitliyorsunuz. Ama öbür taraftan 660 milyarı siliyorsunuz. 574 milyar lira faiz ödüyorsunuz. Bu faiz bir tane Koç Holding'in piyasa değerine denk. Haliyle bu paralar kimden çıkıyor? Vatandaştan çıkıyor. Artık vatandaşta bunu verecek güç, derman kalmadı. Lütfen erken seçim dediğinde o Türkiye'de olmaz deyip elinizi arkanıza bağlayarak yorum yapmayın. Türkiye'nin 2024 Ağustos'undaki durumla 2023 ve 2022 Ağustos'undaki durum ay ve güneş kadar farklıdır. Bu ayrımı yapamayan arkadaşlarıma ben diyecek bir şey bulamam. Demek ki sizin tuzunuz kuru. Ama vatandaş inim inim inlerken siyasi denklemde çok büyük değişiklikler var. İşte o yüzden bu videoyu çekiyoruz. Bu siyasi denklemde gördünüz işte Metropol'ün araştırmasını. Bu iş dönecek dolara, bu iş dönecek faiz ve enflasyona yansıyacak arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim size. Hani %80'den fazla bir memnuniyetsizlik var ya.
Eğer rezervler 2018-19'daki gibi kuvvetli olsaydı Şimşek çoktan görevden alınmıştı arkadaşlar. Ancak böyle bir iş yapılırsa Türkiye'nin büyük ödemeler dengesi krizi yaşayacağı, iç ve dış yatırımcıda son kez açılmış minik kredilerin de kapatılacağı aşikar bir durumda arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var. Şimşek'in kafasındaki oyun planının da çok hayata geçemediğini görüyoruz. Bu oyun planı hayata geçemezse eşittir yüksek enflasyon, eşittir yüksek kurdur. Bakın bu tespiti çok iyi bir kenara koyalım. Şimşek'in kafasındaki oyun planı layıkıyla hayata geçememiştir. Nereden anlıyoruz bunu? Vergi paketinin budanmasından, bu vergi paketinde oligarşiye büyük haklar verilmesinden, bir diğer nokta tasarruf konusunda devletin taşın altına elini koymaması gibi durumlar ne yapmıştır arkadaşlar? Bu planın işlemesinin karşısında durmuştur. Program layıkıyla işlemeyince ve dış politikada da sırf içeriği konsolide etmek için işler yapıldığı zaman İsrail örneğindeki gibi haliyle ne olacaktır arkadaşlar? Yine Şimşek'in önemli bir oyun planı olan yabancı sermayenin girişinde de zafiyetler karşımıza çıkacak. İnanmayan Borsa İstanbul'a bakacak arkadaşlar. 11 bini aşamayan bir endeks var. Evet, 14 bin 15 bine gidecek. Yatırımcısını bir şekilde mutlu edecek ama önemli olan nokta borsaya girişlerin çok daha yüksek olarak ulusal ekonomiye fayda sağlaması. Şu sıra fayda sağlaması. Biz orada bireylerin, grupların para kazanmasını geçtik. Onlar kazanır. Ama ve lakin ulusal ekonomiye an itibariyle bir dönüş yok. Haliyle bakın böyle bir durum var. Sonbaharda enflasyon yukarıya doğru giderken aynı zamanda sizin oyun planınızın tutmaması, buna ek tarım ve sanayide enflasyonu düşürecek işlerin yapılmaması yine önceki videolarda söylediğimiz bir ne yapacak? Kur kontrol sorunu yaşatacak. Ayrıca iş dünyasındaki faiz baskısı da devam edemez arkadaşlar. Bu faiz inmek zorunda değerli arkadaşlarım ki bu da kur sorununu karşımıza getirecek. ISO 500 verilerini açıkladı. İkinci ISO 500 verilerini açıkladı. Üzerlerinde müthiş bir maliyet baskısı, finansman maliyeti baskısı var. Satışları düşmüş. Dolayısıyla siz bunu devam ettiremezsiniz. O zaman bakın iki gerekçe. İki gerekçe Şimşek'in oyun planının kırılmasıyla beraber karşımıza da çıkacak. Enflasyonun yukarı çıkışı ve faizin de indirilmek zorunda olması burada kur sorununu karşımıza çıkartacak. Buradaki plan ne peki? Cumhurbaşkanı'nın kafasındaki planı ben size söyleyeyim. 2025'i de geçip 2026'da tıpkı geçmiş yıllarda yaptığı gibi genişlemeci maliye politikasıyla, yani para basarak, faizleri indirerek iş dünyasını harekete geçirmek, tüketime kredilerle talep yaratarak o eski planları yapmaya çalışıyor ve CHP'yi de bir şekilde oyalayarak muhalefetin dozunu da minimumda tutmaya çalışıyor ki bunu da kısmen başardı diyebiliriz. Ve Şimşek'le de diyor ki ya ben elimden geldiği kadar doları ve enflasyonu Şimşek vasıtasıyla kontrol edeyim. 2026'ya geldiğimde artık her neyse ben yine eski politikalarıma döner, seçime yine bir genişleyici maliye politikasıyla girerim. Ha 2029'dan sonra şu yaşadığımızın bin beteri olur ama ben seçimi kazanayım, gerisini bir şekilde çözeriz diyor. Ancak bakın şimdi buradan dolara, faize ve enflasyona link atacağım, bağlayacağım. Bu plan çok zor Sayın Cumhurbaşkanı'nın kafasındaki. Neden? Enflasyon ve kuru kontrol tam altına, düzeltiyorum, özür dilerim. Enflasyon ve kuru tam anlamıyla kontrol altına almakta an itibariyle zorlanıyor zaten. Yani şöyle somut bir örnek vereyim. AKP bir uçak olsaydı arkadaşlar, motorlarında yangın var. Bakın ekonomide problem var. Bu yangını söndürmek için en yüksekten aşağıya dalış yaptı. Bu rüzgar etkisiyle bu dalışla motordaki yangını söndürmeye çalışıyor. Ama ve lakin burada uçak o kadar ağır ki lövyeyi çekip kaldırmak isteyecek motordaki yangın sönünce ama çakılacak. Çakılacak diyorum. Dolar TL'de de enflasyonda da ne yazık ki çok sıkıntılı rakamlar karşımıza çıkar. Çünkü uçağı ağır kılan, yani AKP'nin çakılmasını ve oy kaybetmesini sağlayan gerekçeler enflasyon, kalıcı çözüm yok, işsizlik, kur, kurun yukarı çıkması, bakın sonbaharda enflasyon yaratacak. Şimdi 32'lerde 33'lerde gitti. O kur 35-36 yaptığında dış alemden yansıyan bir enflasyon sizi bulacak. Ve açıklar, bütçe açığı, zamlar, vergiler, dış ticaret açığı kura daha büyük talep yaratacak. Yani uçağı AKP'nin oy kaybını sağlayan gerekçeler, uçağı çakan, partinin oyunu azaltan gerekçeler bunlar. Ve şimdi önemli olan ne? Bu uçağın kafasını havaya kaldırması. Kafayı havaya kaldırması için motor kuvveti lazım. Nedir motor kuvveti? 2002 yılından beri AKP'nin motorları yabancı sermayeydi. Brüksel'e gideceğim sözü verdi. Avrupa Birliği'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyacağım dedi. Demokratik haklar ve özgürlükler dedi. Değil mi? Bütün bunların hepsi rafa kalktı. Dolayısıyla yabancı sermaye cayır cayır yanıyor kanatta. O motorlar çalışmıyor. Ve bundan dolayı yabancı sermaye olmadan o uçağın burnunu düzeltmek zor.
İşin sonu nereye varır? Arkadaşlar bakın, işin sonu şu: enflasyon olarak herkes hesabını %40-45'in üstündeki bir enflasyona göre yapsın. 2026'da da düşmez bu enflasyon. Hal yasası geçmedikten sonra düşmez bu enflasyon, gıdada da sanayide de dışa bağlı oldukça. Açıklarla bezmiş bir halkta ne yapacak arkadaşlar? Bir şekilde AKP'ye olan desteğini azaltacak. Kura dönüp baktığımızda 42-53 döngüsünü göreceğiz arkadaşlar. Çünkü yabancı sermaye yanıyor. AKP'nin motorları yanıyor diyorum. Haliyle buradan bunu düşürecek bir etki karşımıza çıkmıyor. 2028 öncesi de tahmin edebileceğiniz gibi bir seçim kaçınılmaz olacaktır. Ama şunu söyleyeyim. Öncesinde biz ekonomiyi toparlarız, biraz zaman kazanalım görüşü artık bitmiştir. Çünkü rezerv yoktur basacak. Çünkü yabancı sermaye yoktur. O yüzden bütün kardeşlerim ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Enflasyon düşmeyecek. Enflasyonist ortam devam edecek. Kur 42.53, 42.50 şeklinde 2025 ve 26'da gidecek. Bu da enflasyonu azdıracak. Faiz oranları, evet, faiz oranlarını düşürmek zorundalar. Ama buradaki faiz oranı da iş insanlarını rahatlatacak noktaya kadar da inmeyecek. Çünkü rezerv basacak para olmadığı için o kurun belli bir noktada yukarıda kalması gerekecek arkadaşlar. Şimşek'in tabii ki an itibariyle görevden alınması zor ama 2026'da açıkçası ne olur? O faiz indirimleri geldiğinde Cevdet Hoca ne der? Orası çok uzak. Oradaki dinamiklere o zaman bakacağız diyorum arkadaşlar. Ama çok da sakin, güzel günler beklemiyor bizi. Dış politikada içeriği konsolide etmek için bu sert söylemlerle bence kontrol konusunda, ekonomiyi kontrol konusunda büyük zafiyetler çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.